Şu anlık elimiz gayet iyi. Bence bu eli kazanabiliriz. Beren'le birlikte takımız. Umarım kazanacağız.
YouTube'a mı koyacaksın?
Evet. Gözükmek istersen yüzünü gösterebilirim.
Ünlü olalım, ünlü olalım.
Evet. Ya çok tatlısınız. Şurada böyle bir sürü oyunlar var. Buradan oyun seçiyoruz. Geçen sefer <laughs> ilginç gerçekten. Herhalde herkes sırayla arıyorlar mı? Hepsi aynı anda kalkmış olmaz. Bu masa da boş. Bizi niye aramadılar? Aa.
Çok çok korktum az önce. Biri tuvaletten çıktı, biri arkamdan geçti. Kafam karıştı.
Selin'e şansa gerçekten. Az önce konuştuk tam Az önce bunu konuştuk. Ve sonunda makarnamız geldi. Gerçekten çok güzel değil mi? Kocaman bir tabak ve kazandım hayatımlar. Görüyor musunuz? Tamam. Merhabalar, ben Selin, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yeniden yeni bir videoya başlıyoruz. Peki bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Kadıköy'e, ay kelebek yaşarımdan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla beraber Kadıköy'e gideceğiz. Goblin diye bir oyun, kutu oyunları yeri var. Oraya gideceğiz hep beraber. Aslında biz sürekli gidiyoruz ama e, çekme fırsatım hiç olmuyordu. Bu sefer hem daha kalabalık gidiyoruz hem de daha eğlenceli düşündüğüm, olacağını düşündüğüm için yeni bir video başlatıyorum sizlere. Aslında başlangıcı çekmiştim ama ne yazık ki ses çok kötü gelmiş. O yüzden ertesi günden size tekrar bir başlangıç çekiyorum aslına bakarsanız. Bakalım bugün nasıl olacak? Siz de benimle güzel bir gün geçirin. Arkadaşlarım ve benimle birlikte. Umarım beğenirsiniz. Sizi de şimdi videonun devamına gönderiyorum. Hoşçakalın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Böyle bir çanta. Buradan her gelip geçerken içimde kalıyor. Güzel mi bilemiyorum ama bir gün alacağım galiba.
Şimdi şöyle bir sorun oldu. Ne yazık ki Goblin'de yer kalmamış. Biz dokuzuncu sırada falandık yedekte. Bizi dokuz kişiymişiz sırada. Bize öyle arayacaklarmış. Şu an sesim kötü geliyor bu arada. Alta alt yazı olarak ekleyeceğim muhtemelen. O yüzden yüz birciye geldik. yüz bir oynuyoruz. Elimiz gayet güzel. Şimdi görün.
Küllükle geliyor oğlum bu da.
Şu anlık elimiz gayet iyi.
Biri benim, biri
Bence bu eli kazanabiliriz. Beren'le birlikte takımız. Umarım kazanacağız.
Hakikaten gitme. Onunki siliniyor. Engelli olmuyor.
Evet.
sekiz yüz sekiz oldu.
Bir dakika.
Elden bittik şu anda.
Açamadı iki yüz iki, okeyle bittim dört yüz dört, elden bittim sekiz yüz sekiz.
Doğru doğru. YouTube'a mı koyacağım?
Evet. Gözükmek istersen göster gösterebilirim.
Ünlü olalım, ünlü olalım.
Evet. Ya çok tatlısınız.
Siz de mi çekeyim dedi?
Ay geldik. Geldik hayatımlar. Şuradaki sıraya bakın. Herkes oradaki oyun şeyini bekliyor. Allah'tan bize sıra çıktı. Şimdi gidiyoruz fıtı fıtı. Çok heyecanlı. Size içerisinde göstereceğim oyunları falan da. Tam olarak şurası. Şurada böyle bir sürü oyunlar var. Buradan oyun seçiyoruz. Biz ne seçtik henüz daha bilmiyorum. Geçen sefer <laughs> İlginç gerçekten. Herhalde herkes sırayla arıyorlar mı? Hepsi aynı anda kalkmış olmaz. Bu masa da boş. Bizi niye aramadılar? Aa. Çok büyük bir masa gelmiş.
Alacağız mı almayacağız mı tabii. Takvime benziyor diye dedim. Şöyle bir şeyler daha var.
Şöyle takvimler varmış. Ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Oyunu öğreneceğiz. Burada oyun oyun anlatıcısı var. Orada oyun anlatacak bize.
Q R okutup gruba atsanıza.
Ben de G F C'de.
Kankilerim şöyle kartlar veriyorlar. Bu kartlardan işte sipariş verebiliyorsun. Senin numaran yetmiş yedi demek. Q R kod okutuyorsun masadaki. Ondan sonra sana istediğin şeyi veriyorlar. Şöyle bir uygulama var. Böyle fiyatları falan görebiliyorsun. Mesela diyelim ki soğuk sandviç. Böyle falan. Masa sınırı kişi başı yüz lira. O yüzden böyle bir şeyler alabiliyorsun. Mesela şurada bir makarna var. Heh. Ben bu şuradaki bir makarna, ha, şuna bayılıyorum. Ay pardon, bir dakika bir şey oldu. O kadar güzel ki gerçekten şunun tadı bayağı güzel. Buna sipariş edeceğiz.
Çok çok korktum az önce. Biri tuvaletten çıktı, biri arkamdan geçti arkamdan. <laughs> Kafam karıştı.
Selin'e şansı o geldi. Az önce konuştuk tam Selin'e
Gerçekten. Az önce bunu konuştuk.
Birer tane alıp yirmiye koyuyoruz.
Benim niye yok?
Ay bir dakika.
Ben sana vereyim.
Teşekkür ederim.
Oraya oraya sana oğlum mu?
Ha tamam. Pınar da vermiş.
Senin.
Şimdi oyunda herkes büyücü, tamam mı? Herkes birbirine saldırıyor ve birbirini öldürmeye çalışıyor. Amacınız sona kalan olmak. Oyun normalde iki varyasyonu var. Birinci varyasyonda iki kere oyunu kazanan genel oyun kazanıyor, büyük oyun kazanıyor. Ya da üç round oynuyorsunuz. Birilerini öldürünce puan kazanıyorsunuz ve sona kalınca puan kazanıyorsunuz. Böyle bir grupta üç oyun oynayıp puan sayın. Yoksa oyun çok uzun sürer, tamam mı?
Bence de.
sekiz tane kart çekiyoruz buradan. üç tane farklı deste var. Hazine destesi, ölü büyücü destesi, bir de büyü destesi. Genelde bütün olay büyü destesiyle gerçekleşiyor. Bazı kartlar size hazine çektiriyor. Hazine çekerseniz buradan çekiyorsunuz. Ölen arkadaşlar da öteki arkadaşlar oynamaya devam ederken her tur buradan kart çekiyor. Bu da sadece ölüleri ilgilendiren deste, tamam mı? Herkesin elinde sekiz tane kart oluyor. Herkes aynı anda eline bakıp bir büyü kombinasyonu yapıp hazırım diyor. Herkes hazır olduğunda herkes büyüsünü açıyor. Sonra kim büyüyü önce yapacak diye sıra belirliyoruz, tamam mı? Ondan sonra bütün büyüleri çözümlüyoruz. Round bitiyor. Yeni round başlıyor. Yeni round başladığında da her zaman elinizi sekize tamamlayıp öyle başlıyorsunuz.
Deneme yapıyoruz şu anda. Yine bayağı güzel olmuş, beğendim. Benim üç şey sonu on bir. Ben başlıyorum galiba.
Düşünüyorum. Ne hayır ama? Oğlum sayıları duyduktan sonra belirliyor. Hayır, ben sayı duymadım oğlum. Kaç büyü yapacağıma karar veriyorum ben. Ya yap, üç yap. Kaçlı büyü yap? Hayır.
Şans eseri kazandım hayatımlar. Görüyor musunuz? Tamamen şans eseri. Son anda aldım şu ikisini ve artık kazanan benim. Şuraya bir kraliçe falan koyarım.
Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama ben yurduma geldim. Öyle size bir kapanış çekeyim dedim. Çünkü artık bitirdim diyebiliriz videoyu. Şimdi ancak gidip editlerim, bir şeyler bakarım falan. Çünkü ben çok güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımla bugün. Baştan Goblin'e gidemeyeceğiz zannettik. Çünkü çok sıra vardı. İsmimizi yazdırdık ama bize geri dönüş yaptılar. Öncesinde bir Okey yüz bire gidelim dedik. Orada da güzel zaman geçirdik aslına bakarsanız. Bence çok eğlenceli oldu. Çok tatlı bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beni beğendiyseniz, sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açabilirsiniz. Bence çok güzel oldu çünkü. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum.